Evet, cevabımızı chat'e yazalım değerli arkadaşlar. Buyurun. Evet. Diyor ki Kartal, 20 soruluk bir testte her doğru cevap artı 5 puan. Her yanlış cevap eksi 3 puan. Bir çocuk 13 soruyu doğru cevapladığına göre sınav sonunda kaç puan alır?
Hocam 12 soruyu doğru cevap. 12 çarpı artı 5 60 eder.
12 çarpı artı 5 60 etti. Aferin.
Hocam 20 soru varmış. 12 soruyu doğru cevaplamış. Yani 8 soru yanlış.
Evet.
8 çarpı eksi 3 de eksi 24 eder.
Evet. Dolayısıyla 60'tan 24'ü çıkarttık. Elimizde 36
6. 36.
36.
kaldı. Bu çocuk bu sınavda 36 puan aldı değerli arkadaşlar.
Hocam ne zaman başladı?
Yeni başladık sayılır. Evet. Aşağıda verilen çarpma işlemlerinin sonuçlarını yazalım demiş. Söz vermediklerimizden devam edelim. Mert sana söz ekranları açalım.
Hocam bana vermedim.
Ebrar buyur.
Hocam ikisi negatif olduğu için pozitif olacak hocam.
Hocam artı 32.
Ebrar.
4 kere 8 de 32, yani artı 32.
Tamam, bu artı 32 Ebrar, diğerini sen yap.
Hocam 24'ü 6'ya bölüyoruz. 4.
Güzel.
Artı artı olduğu için de artı 4.
Güzel. Evet. Musa Selim, bunu da sen yap. Eksi 1 ile artı 12'yi çarp.
Hocam,
Heh. Artı eksi kaç oluyor önce? Onu yap. Artı eksi.
hocam eksi.
Eksi. 1 kere 12.
1 kere 12 hocam 12.
12.
Eksi 12.
12. Arkadaşlar 0 yutan eleman olduğu için sonuç 0. 0 bölü sayı nedir?
Tamam.
Ses.
0. Sayı bölü 0. 0 bölü sayı yine değerli arkadaşlar 0 oldu. Devam edelim. Aşağıdaki sayı doğrusundaki ifadeleri bulalım değerli arkadaşlar. Buyurun. Acaba birincisi kaçta kaç? Chat'ten alalım. Kaç bölü kaç? Evet. Bir basit kesir değil mi? 0 ile 1 arasında olduğuna göre Enes Eymen. Evet, İsmail, Fatma, İclal, ekranlar açık. Evet.
Müsait değilim de şu an o yüzden açamıyorum.
Tamam.
Hayat ne oldu? Mert, Tuna ne oldu arkadaşlar? 4 parçadan 3 parça gitmişiz. 3 bölü 4. İkincisi ne oldu? Dikkat edelim.
Ay hocam ben tam tersi yazmışım.
Öyle.
Pardon.
Evet. Burada ise arkadaşlar
Eksi 1 bölü 3.
geleceğiz. 1 bölü kaç? 3.
3.
Ama nasıl?
Eksi.
Eksi
Eksi. Peki arkadaşlar burada ne? Eksi 1.
Eksi bir tam.
Eksi tam 1 bölü,
4.
3 bölü 4, ay, 3 bölü 5.
bakalım 1 bölü demeyeyim. Kaça bölmüşüz?
Değil, bir değil hocam.
4, 5. 5'e bölmüşüz. Kaç adım gitmişiz? 3 adım. Eksi 1 tam 5'te 3. Tamam mıyız efendim? Evet, sayı doğrusunda göstermeyi anladık mı?
Evet.
Evet değerli arkadaşlar, yeni bir yazı açacağım hemen.
Hocam size bir şey sorabilir miyim?
Değerli arkadaşlar, hemen bunu kapatalım. Bu yazılıyla işimiz bitmiştir. Bir tane daha yazılı bakalım şöyle sizlerle. Bu arkadaşımız ne yapmış? Dosyayı indir diyelim. İndirsin.
Hocam şeyi de çözebiliriz. MEB'in kazanım testlerini de çözebiliriz.
Ya onlar da var ama gerek yok. Onu herkes çözer. Biz biraz daha farklı sorular çözelim. Evet arkadaşlar, şöyle soru seçerek gideceğim. Evet arkadaşlar,
Bunlar test.
test olsun. Test olması bir şey ifade etmez bizim için. Yine işlem yapacaksın sonuçta. Evet.
Önemli olan sonucu doğru bulmak.
Soruyu yapmak. Şu 10. soruyu yapalım. Evet arkadaşlar, A sayısı öyle bir sayı olacak ki hem 14'ü hem 8'i hem 5'i rasyonel sayı yapabilecek. A sayısı acaba kaç olabilir?
Hocam sesiniz gelmedi de bende. Biz hangi soruyu yapıyoruz?
Evet. 10. soruyu yapıyoruz arkadaşlar. 10. sorudayız. Acaba A sayısı kaçtır?
Hocam.
Hocam size mi atıyoruz?
Evet, bana atın cevapları.
Arkadaşlar A1 olamaz. Neden? A1 olursa baştakinin paydası ne olur?
0.
0.
0. Rasyonel olduğunda payda 0 olamaz. O zaman A1 olamaz. Gitti. A1 olamadığı gibi A kaç?
Hocam 2 de olamaz.
Eksi 1 de olamaz.
A kaç olamaz?
2 de olamaz, 0 da olamaz.
2.
Bir olamaz, sıfır olamaz. A hocam.
Buraya koyarsak payda 0 oluyor.
A.
2 de olamadı. Bu da gitti değerli arkadaşım. 0 da olamaz. Mert buraya koyarsak Merve, Zehra yine oluyor.
Tanımsız
0 da olamaz. Ama eksi 1 olabilir. Niye? Paydanın negatif olması bizim için sıkıntı mı? Hayır, sıkıntı değil.
değil.
Dolayısıyla cevabımız eksi 1'dir. Dikkat edin, böyle bir soru gelebilir değerli arkadaşım. Devam edelim. Şöyle soru seçeyim. Evet arkadaşlar 7. soruyu yapalım. 7. sorunun cevabını alalım. Haydi bakalım. Chat'e yazıyoruz. 7. soru.
Kaçıncı soru hocam?
7.
7. soru. Acaba nedir? Acaba 7. sorumuz. Bulduk mu?
Evet.
Güzel, kolay bir soru. Zor bir soru değil. Evet.
Oha.
Arkadaşlar evet doğru kalp. Ses.
Sen
<clears throat>
Evet arkadaşlar sıfırın küpü nedir? 0. 1.
0,
0.
1. 2'nin birinci kuvveti
2,
2. 3'ün sıfırıncı kuvveti
1,
1.
1. Topladık. Sonuç
4. Adana.
4 Adana.
Adana'ya gittik.
Hocam <clears throat> sıfırın üçüncü kuvveti sıfır mıydı?
Evet.
Hmm.
Şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar 20. soruyu yapalım. Sorular kolay. Kolay soru sormuşlar. 20. soruyu yapalım efendim.
Hocam proje ödevine öyle dalmışım ki gerçi dersin olduğunu unuttum.
Eyvah eyvah. Nasıl bir proje ödeviymiş bu? Evet. Söyleyelim de proje ödevi vermesinler sana. Dersi kaçırıyorsun.
Ya hocam 5 haftadır aynı projeyi yapıyoruz. Sıktı artık.
Evet. Arkadaşlar burada kolay yöntemini söylemiştik. Yukarıdaki biri kaç bölü kaç diye düşünüyoruz?
1 bölü 1.
Hayır. Kaç?
Bölü 3.
3
3 bölü 3.
3 bölü 3 de 1 demek olduğu için paydası uysun diye öyle düşündüm. Yukarısı o zaman otomatikman ne oldu? 5 bölü 3. Bölü, bunu da 3 bölü 3 düşünürsem aşağısı ne oldu?
1 bölü 3.
3. Birinci ifade aynen kaldı. 5 bölü 3. Çarpı ikincisi takla attı Merve. 3 bölü 1. Üçler
5 bölü 1'den 5 yapar.
sonucumuz 5 oldu değerli arkadaşlar.
En iyisi.
Hocam ben bu soruyu seviyorum.
Efendim?
Bu soruları çok seviyorum. Çok eğlenceli oluyor.
Eğlenceli oluyor. Evet.
Ama hocam ondalıklı soruları hiç sevmiyorum.
Evet. 13. soruyu yapalım. Hangisi en küçüktür? 0,5 üzerinde çizgi var, devrediyor. Bu devrediyor. Bu devrediyor. Hangisi en küçüktür?
En küçük. Söyle. Ha, yazıyoruz.
Kesirli yazmaya çalışma sakın. Sakın kesirli
Üçüncü soruyu yapıyorduk.
Nasıl yani hocam?
Nasıl yazacağız?
Hocam dersin sonunda bir şey anlatabilir miyim?
Arkadaşlar nasıl
Yazmayacak mıyız hocam?
0,5 5 5. 3 basamak ya da 4 basamak yeter. Arkadaşlar bu nasıl devrediyor?
56 56.
0,56. Arkadaşlar baktığımızda bu daha büyük oldu. B şıkkı gitti. Bu nasıl tekrar ediyor? 0,56 6 diyor.
6 6.
Bu ondan da büyük. Dolayısıyla arkadaşlar bu en küçük olamaz.
C
Buna bakarsak 0,56 3
0 0.
0 koyabiliriz sadece.
<clears throat>
Dolayısıyla değerli arkadaşlar ne oldu?
Adana.
Küçük olamadı. En
Denizli.
Ayhan Işık oldu değerli arkadaşlar. Devam edelim. Evet, 8. soruyu yapalım. Soru 8'i yapıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Soru 8'i yapalım.
Atalım mı hocam?
Tabii tabii.
Ben buldum.
Evet efendim. Evet. Bulduk mu?
Evet.
Evet arkadaşlar, eksi 2'nin önce karesini alacağız. Eksi 2'nin karesi
4.
Eksi 4.
kaç?
Artı 4 artı
Eksi artı 4.
Artı 4. Kuvveti dikkat. Artı eksi 2'nin küpü o ne?
Eksi 8.
Eksi 8.
8. Artı eksi oldu. 4 eksi 8 sonucu eksi
C.
C.
4 oldu efendim. Eksi 4 oldu.
Hocam ama parantez yok.
Hocam.
Efendim?
Gerek yok ki. Parantez yok.
Böyle bir işlemde parantez olmasına gerek yok. Verildiyse biz onu parantezli düşüneceğiz. Tamam? Yani şey yazmayacaklar size.
A'nın karesi
A parantez 3 böyle bir olay olmaz. Tamam? Evet. Bunu da söylemiş olduk değerli arkadaşlar. Hemen bir tane daha yazılı bakayım şöyle. Evet. Ekrana değmezsek sevinirim.
Hocam, ben de kalem açıldı.
Evet.
Nasıl kapatacağım?
Tamam ben kapatayım.
Yukarıda çarpı var.
Tamam ben buradan kapatırım. Sıkıntı yok.
Tamam hocam. Teşekkürler.
Ben buradan kapatayım. Bir de şöyle bir yazılıya bakalım. Ne yapmışlar kendileri. Açıl susam açıl. Nerede yazılı? Heh, gel. Evet. Yine soru seçeceğim arkadaşlar. Bebek oyuncağı olanlarla uğraşmayalım. Evet, 12. soru biraz şekil gözüküyor. Ona bakalım. Evet.
Bak.
Arkadaşlar bir traktörümüz var. Traktörümüz, görebiliyorsunuz değil mi traktörü?
Evet hocam.
Evet.
Hocam sorular biraz küçük ama şeyleri biraz daha.
Tamam, ben okuyacağım size arkadaşlar. Birazcık o da bir yerden aldığı için bozulmuş. Traktörümüzün şurası eksi 2'de, burası da 1'de. Tamam mı?
Diyor ki bu traktörün ön tekerleğinin bir tam turu 1 birim. Arka tekerleğinin bir tam turu 2 birimdir. Buna göre traktör yukarıdaki konumdayken ön tekerleği 6 tur ileriye gidecek olursa, ön teker 6 tur ileriye gidecek olursa diyor, ön teker 6 tam tur ileriye gidecek şekilde hareket ettirdikten sonra arka tekeri ise 4 tam tur geriye doğru gidecek. Önce ön teker ileriye 6 tam tur atacak. Sonra arka teker geriye 4 tam tur atacak. Buna göre ön ve arka nerede olur?
Ha.
Arkadaşlar ön 6 tur atarsa arka kaç tur atar?
12.
Arka daha büyük.
Ha, bir dakika hocam.
Ön 6 gitti. Arka
Ben anlayamadım.
2 atar.
2.
12 değil mi hocam?
Arkadaşlar
4 gittiğinde.
bakın bu bir küçük bir tur gittiğinde, küçük iki tur gittiğinde arka bir tur gidecek. O zaman küçük 6 tur ileri giderse arka kaç birim ileri gider?
3.
Yani nereye gelir? Eksi 2'den eksi 1, 0, artı 1'e
1.
artı 1. Peki arkadaşlar arka 4 tam tur geri yaparsa artı 1'den geri gelelim. 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3'e gelir. Doğru mu arkadaşlar? Arka tekerimiz eksi 3'e gelir. Mantığı anladık mı?
Hocam bir daha anlatır mısınız?
Bir daha anlatıyorum. Ön teker 6 tur attı ya, arka teker büyük olduğu için onun bir turuna karşılık o yarım tur atıyor. O 6 atarsa diğeri 3 tur atar arka teker. Okey? Daha büyük ya, daha az tur atar. Tam tur. Anladık mı olayı?
Evet hocam.
O yüzden önce 3 gönderdik ileriye. Sonra kendisi geriye 4 atmış. 4 attığında geriye eksi 3'e geldi. Eksi 3'ün olduğu tek şık C şıkkı. Bakın böyle soru da yapabilirler. Tamam. Ellerinde yeteri kadar malzeme var. Yeni nesil yapmak isterlerse böyle de çevirebilirler değerli arkadaşlar. Evet. Kredi kartının ekstresinde yapılan 9. soru. Harcamalar negatif. Yapılan ödemelerse pozitif. Dilara bir ekstre döneminde 40 liralık 5 alışveriş yapmıştır ve kartına 150 lira para yatırmıştır. Ne görünür Dilara'ya? Ah Dilara ah.
Direkt söyleyelim mi?
Yazın, söylemeyin, çözsün herkes. Ne yaptın Dilara? Zannettin ki kredi kartındaki para senin paran. Değil. O para senin paran değildi Dilara.
O borçtu. Evet. Arkadaşlar ne kadarlık harcama yaptı bu bizim arkadaşımız?
200.
200 lira, yani eksi 200'de. Peki buna karşılık ne kadar ödedi?
50.
150.
Artı 150.
150 lira ödedi ama hala kaç para içeride?
Eksi 50.
Eksi 50.
Eksi 50.
Kartım mı var, derdim var. Harcarken çok güzel. Olmayan parayı harcıyorsun. Ama ödeyemeyince, evet, bankaların en sevdiği müşteri kredi kartı borcunu ödeyemeyen müşteri. Çok seviyorlar. Çünkü ondan para kazanıyor. Evet.
Gerçekten.
Harcadığım para kredidir o sırada gelen.
Evet. Ödemezlerse zam yapı falan yapıyorlar.
Ödeyemezsen arkadaşlar onu üzerine para ekleye ekleye alırlar. Hiç affetmezler. Evet.
Hayır.
Hocam Atatürk Stadyumunu biliyor musunuz?
Efendim?
Atatürk Stadyumu.
Ben biliyorum.
Neredeki? İstanbul mu?
Evet hocam.
Evet. Ne oldu?
Hocam orada 29 Ekim şey yapacaklar. Böyle bir tane bando takımı var.
Heh.
Davul, flüt çalıyorlar sanırım. Zurna da olabilir. Bilmiyorum.
Hı.
Hocam
Evet, sen varsın.
orada hocam bir sürü okul böyle onların etrafında yürüyoruz.
Güzel. Arkadaşlar bu soruyu da bitirelim.
Ben bizim okulda hiçbir şey yapmıyorum.
Eksi 24 olan iki tane sayıyı sayı doğrusunda işaretlediğimizde birbirlerine uzaklıkları kaç olur? Çarpımları buradakilerden eksi 24 olanlardan. Sadece zaten birer rakam var. Birbirlerine uzaklıkları kaç?
Ha, 1, 2, 3, 4, 5.
Güney sesini kapa.
İzler. Evet. Dikkat. Ha, Kevser doğru. Evet. Kevser, Kaan buldular. Aferin. Mert dikkat et. Merve dikkat. Ebrar da buldu. Tuna dikkat et.
Aa, tamam hocam. Tamam anladım.
Hocam bu sorudan sonra dersi bitiriyor muyuz?
Gireceğiz.
<clears throat>
Hocam bu mu cevap?
Şimdi doğru mu?
B puanlar doğru. Arkadaşlar sayılarımızdan birisi ne olur? Eksi 6 olabilir. Biri 4 olabilir. Arasındaki uzaklık kaç? 10 değil mi?
10.
Niye? Eksi 6 eksi kaç diyeceğiz?
Yani eksi
Eksi 4.
Eksi 4.
buradan da 4 birim 10 var. Ya da eksi 4'e 6 alabilirsin. Yine o uzaklık ne?
Ben öyle yaptım hocam.
Yine 10 birim değerli arkadaşım. Evet.
Hocam ben birim olarak saymamışım ilk yaptığımda.
Efendim?
Hocam ilk yaptığımda birim olarak saymamıştım ben.
Evet, birim olarak sayalım. Değerli arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Üzere. Allah
İyi hafta sonları hocam, görüşürüz.
Allah'a emanet hocam.
Görüşürüz hocam.
Allah'a emanet olun.
Tamam hocam.